Her an onun huzurunda muhabbetle ondan razı olmamız için bize dua edin Can Efendim.
Allah razı olsun. İşin sırrını Allah mutlaka en ince ayrıntısına kadar anlatmıştır. Peygamberleriyle anlatmıştır. Allah ayet-i kerimelerde evet, ayetler üzerinde tefakkuh edilmesini, derinlemesine düşünülmesini, tedebbür edilmesini, o ayetlerin arkasındaki manaya vakıf olmak, anlamak için bakılmasını emreder. Akledilmesini, düşünülmesini, tefekkür edilmesini emreder. <clears throat> Anlayalım diye. Aklımızı kullanıp anlayalım diye. Aklımızı kullandığımızda görürüz. Hep beraber göreceğiz ki ne kadar derine inersek inelim, arkasındaki, ayetlerin arkasındaki manayı ne kadar anlarsak anlayalım, hem Allah'ın indirdiği ayetler, hem kevni, hem enfusi, hem afaktaki ayetler, kendi üzerimizdeki ayetler, dışarıdaki ayetler, sonuç itibariyle varacağımız son nokta sadece aşktır. Allah'ın sevgisidir yani. Allah seviyor, sevilmeyi istiyor. Allah kulunu sevmeyi seviyor. Yarattığı, kudret eliyle yarattığı kulunu seviyor. Kulunun kendisini sevmesini seviyor. İman. Varacağımız son nokta orasıdır. Onun için aşktan öteye yol yok dedik ya. Ondan öteye yol yok. Bütün çabamız, gayretimiz aslında yaptıklarımız. Allah'ın bize yapın. Şunu seviyorum, şunu sevmiyorum. Şunu yaparsan seni severim, bunu yapmazsan seni sevmem dediği her ne varsa hepsinde Allah'ın muradı kulunu sevmesidir. Kulunun kendisini sevmesi, sevgisini ispatlamasıdır. Bir sevgi, bir muhabbet, bir aşk alışverişi vardır. Evet. Bu alışverişi kiminle yapıyoruz? Allah ile. Ne burada ayet-i kerimede? De ki, ey iman edenler, Allah ile yaptığınız alışverişten dolayı sevinin. Alışverişi Allah ile yapıyoruz. Allah ile hangi alışverişi yapıyoruz? Elbette ki abdiyet ve iman alışverişidir bu. Yani Allah insanı kendisine abd olsun, sevsin, sevgisi peşinde koşsun derken Allah ile alışverişi yapsın diye. Muhabbet alışverişi. Muhabbetini ispatlama, Allah'ın sevgisini kazanma alışverişi. Sen Allah'ı seviyorsun, onu ispatlıyorsun, Allah seni seviyor. Evet, bu alışveriş aşk alışverişidir, sevgi, muhabbet alışverişidir. Ve bu alışverişi Allah kullar üzerinden yaptırıyor.
Kulü sevince, ikram edince, merhamet edince, affedince, mağfiret edince, onu koruyup gözetince, ona güzellik yapınca, gönlünü yapınca, sevindirince, alışverişi Allah ile yapıyorsun. Bunun karşılığında Allah'ın sevgisini, Allah'ın seni sevmesini kazanıyorsun. Evet. Kullara muamele ederken Allah ile alışveriş yaptığımızı unutmayalım. Eğer Allah ile alışveriş yapmasak kiminle alışveriş ederiz? Yaparız. Şeytanla yaparız. Şeytan bizi sever. Allah'tan uzaklaşırız, şeytan bizi sever. Şeytanlaşmış olanlar bizi sever. Bakalım, alışverişi kiminle yapıyoruz? Ve bu alışveriş her andadır. Allah iman edenlere bu alışverişten dolayı sevin dedi. Bu alışverişten dolayı sevin. Çünkü bu alışverişin karşılığında benim sevgimi kazanmışsın. Bu alışverişin karşılığında seni seviyorum. Biri alışveriş yaparken neyi kazandığını bilmelidir. Yani hiç kimse böyle rastgele bir yere gidip alışveriş yapmaz. Yani alışveriş olsun, ticaret olsun diye onu yapmaz. Neyi alıp verdiğini bilmelidir. Neyi kazandığını bilmelidir. Allah alışveriş dedi. Yani sen veriyorsun, o veriyor. Karşılıklı alışveriş. Sadece sen almıyorsun. Evet. Bir yandan veriyor, bir yandan alıyorsun. Allah'a verip Allah'tan aldığın ne olabilir? İman, sevgi, muhabbet. Allah mümindir. Mümin. Evet. Alışverişimizi inşallah Allah ile yapacağız. Kullarıyla yaptığımız alışverişin Allah ile yaptığımız alışveriş olduğunu, evet, Allah bizi idrak edenlerden eylesin. Bu alışverişi yaparken bununla beraber Allah'ın buyurduğu gibi sevinin dedi, sevin. O alışverişten dolayı, Allah ile yaptığı alışverişten dolayı sevinen kullarından eylesin. Sevinmeyi bilen kullarından eylesin. Bu sevinci, bu sevgiyi, evet, o sevince dönüştürüp sevinen kullarından eylesin. Alışveriş yaparsa, yapıyorsa Allah ile mutlaka o sevgi sevince dönüşüyor. Dönüşmemişse o imanın, o muhabbeti, o halaveti, o tatlılığı, o güzelliği eğer yaşamıyor, tatmıyorsa alışverişi yapmamış, alışverişi anlamamış demektir. Sevinemedi. Sevinemediyse yine sorun var. Onun için mümine bakınca onun imanı, o Allah ile yaptığı alışverişi, Allah'ın onu sevmesi, onun Allah'ı sevmesi onun üzerinde görünüyor. Aşk olarak görünür, muhabbet olarak görünür. Hatta taşkın bir muhabbet olarak görünür.
Evet. Allah bizi Allah ile alışveriş yapanlardan eylesin. Bu alışverişi kullar üzerinden yaptığını idrak edenlerden eylesin. Kullarıyla bu muhabbet alışverişini, aşk alışverişini, sevgi alışverişini yaparken Allah ile muhatap olup bunun karşılığında Allah'tan aldığı, alacağı o sevgiyle sevinen kullarından eylesin inşallah. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, muhabbeti, sevgisi, hayrı, güzelliği, tecellisi bütün kardeşlerimizin üzerine olsun. Bütün müminlerin, Müslümanların üzerine olsun. Allah bütün kardeşlerimize, müminlere, Müslümanlara selamet versin inşallah. Selamette kılsın inşallah. Kullarını kendisine döndersin inşallah. Bizleri de buna vesile eylesin inşallah. Kardeşlerimize muhabbetlerimizi arz ediyoruz.